Şarkılarla, türkülerle, böyle birdir bir oynayarak, uzun eşek yaparak falan Gazze anılmaz. Gazze'de insanlar şaka değil, ölüyorlar ve büyük bir insanlık dramı. Siz bunu küçük siyasi emellerinize alet edip bunu bir iktidara parmak sallamaya çevirmeye çalıştığınızı çok açık ettiğiniz zaman hiç samimi olmuyorsunuz yani. Şimdi ben bakıyorum, Cumhuriyet Halk Partisi sırf Ekrem İmamoğlu'nun Emirgan'daki villaları, pavyonda dağıtılan paraları falan savunmak için Saraçhane'de eylemler yaptı değil mi? Saraçhane'deki eylemlere kimse bir engel koymadı. Yani güvenlik önlemi tabii ki de alındı yani. Ama yaptılar, günlerce yaptılar bunu. Ankara'da yaptılar. Maltepe, Maltepe'deki etkinlik alanında yaptılar ve kimse bir şey söylemedi. Yani söylenemez de yani insanlar sonuçta inandıkları bir şeye destek veriyorlar. Ama Gazze mitingini, Gazze yürüyüşünü Saraçhane'de değil, Maltepe'de değil, Yenikapı'da değil, Kazlıçeşme'de de değil. Ben aylar önce yasaklanan, kaç? Hatta belki de bir yıl olmuştur değil mi?
Evet evet oldu.
Yani bu meydanlarda değil. Yok hayır, ben işte çok uzun süre önce yasaklandığı ilan edilen İstiklal Caddesi'ne, Taksim'de yapacağım diyorsam farklı bir şey yani. Bu ne demek biliyor musun? Ben Gazze'yi bir manivela olarak kullanacağım. Bu manivela da şu. Gazze için ben bugün bir izin alacağım senden, tamam. Yarın bir Mayıs için de aynı izni, e, dün Gazze'ye izin veriyordunuz arkadaş. Bugün niye e, bir Mayıs'a izin vermiyorsunuz? İkisi de haklı talep diyerek bunu bir manivela olarak kullanacağım.